Tarih on altı Aralık iki bin. Bir adam avlanmaya çıktığı bir gölde aniden kayboldu. Tüm aramalara rağmen kendisine dair hiçbir iz bulunamadı. Yıllar sonraysa olayın arkasından bambaşka bir hikaye çıktı. Suç dünyasının ilginç vakalarından biri Amerikan medyasını uzun süre meşgul etmeyi başardı. Jerry Michael Williams, daha çok telaffuz edilen ismiyle Mike Williams'ın kan donduran hikayesi olayların perde arkasıyla birlikte sizlerle. Jerry Michael Williams, kısaca Mike Williams, on altı Ekim bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluydu. Babası bir otobüs şoförüydü. Annesi ise kreşte çalışıyordu. Bir de erkek kardeşi vardı. Aile bir karavanda yaşıyordu. Ebeveynler paralarını bir ev almak için biriktirmek yerine Mike ve kardeşinin özel bir lisede okuyabilmesi için sakladılar. Onların geleceğini sağlam almak istiyorlardı. Ördek avına çıkma hobisi de olan Mike, liseden başarıyla mezun oldu ve Florida Devlet Üniversitesi'nde kentsel planlama üzerine eğitim aldı. Buradan mezun olduğunda iyi bir şirkette işe girdi. bin dokuz yüz doksan dört yılında ise bir süredir birlikte olduğu Denise Merrill'le dünya evine girdi. Mike evlendikten sonra daha çok çalışmaya başladı. Akşam karısıyla evde yemek yiyor, eşi gece yattıktan sonra adam çalışmaya devam ediyordu. Bazen de sabahları ördek avına çıktıktan sonra işe gidiyordu. Bu yoğun çalışma temposu ona başarıyı da getirmişti. Mike'ın yıllık kazancı iki yüz bin doların üzerindeydi. Mike ve Denise çiftinin bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bir kızları oldu. Adam işine olduğu kadar kızına da bağlıydı. Onu çok seviyordu. Mike bir sene sonra babasını kaybetti. Çift aynı yıl bir milyon dolarlık bir hayat sigortası yaptırdı. Hayat sigortasını Denise'in çocukluk arkadaşı olan sigortacı Brian Winchester aracılığıyla tamamlamışlardı. Brian daha sonra Mike'la da çok iyi arkadaş oldu. Çiftin bir sonraki sene için ciddi planları vardı. Bir kruz gemisiyle Hawaii'ye gitmek ve Jamaika'da tatil yapmak bunlardan birkaçıydı. Ancak en önemli olanı ikinci çocuklarını yapmakla alakalıydı. Kızları için bir kardeş istiyorlardı. Fakat çift harika giden hayatlarının korkunç şekilde alt üst olacağının farkında değildi.
on altı Aralık iki bin Cumartesi günü Mike çok erken kalkıp küçük bir tekneyle ördek avlamak için Seminole Gölü'ne açıldı. Burası Florida ve Georgia arasındaki bir rezervuardı. Mike eşi Denise'e öğlene doğru döneceğini söylemişti. O gün çiftin altıncı evlilik yıl dönümüydü ve bunu bir akşam yemeğiyle kutlayacaklardı. Ancak Mike bu avdan geri dönmedi. Akşamüstü olmuş, Mike'tan haber alınamamıştı. Denise bu duruma endişelenince babasını aradı. Kadın ayrıca ortak arkadaşları Brian Winchester'a da haber verdi. Denise'in babası ve Brian hemen Mike'ı aramaya başladı. Göl kenarında adamın gitmiş olabileceği bölgeleri taradılar. Yaptıkları araştırma sonucunda Mike'ın Ford marka aracını bir tekne iskelesinin yakınlarında buldular. Ancak adam içinde değildi. Aracın bulunması üzerine baba ve Brian yetkililere haber verdi. Aracın bulunduğu bölgenin yakınlarını kapsayan ve helikopterlerin de dahil olduğu geniş çaplı bir araştırma başlatıldı. Sonunda Mike'ın teknesi gölde bulundu. İçinde Mike'ın avlanırken kullandığı pompalı tüfek vardı. Tekneyi araştıran yetkililer suça dair hiçbir ize rastlamadılar. Gölün yatağında bazı kütükler olduğu biliniyordu. Yetkililerin düşüncesine göre Mike gölde avlanırken teknesi dipteki bir kütüğe çarpmış, adam dengesini kaybederek suya düşmüş ve boğulmuştu. Boğulan insanlar üç ila yedi gün içerisinde suyun üstüne çıkarlardı. Mike'ın cesedinin de diğer tüm boğulanlar gibi ortaya çıkması bekleniyordu. Ancak bu süre geride kalmasına rağmen su yüzeyinde hiçbir şey bulunamayınca göl yatağında arama çalışmalarına başlandı. Ancak bu aramalardan da bir sonuç elde edilemedi. Bir av şapkası ele geçirilse de bu adama ait değildi. Şubat ayında aramalar durduruldu. Mike'ın cesedi bulunamayınca yetkililer adamın göldeki timsahlar tarafından parçalanarak yendiği, geriye kalan küçük parçaların da kaplumbağa ve balıklara yem olduğu teorisini ortaya attılar. Seminole Gölü'nde daha önce seksen kişi kaybolmuştu ve hepsinin akıbetinin benzer şekilde olduğu düşünülüyordu. Şubat ayında gölün üzerinde av botları bulundu. Bunun üzerine bölgeye dalan dalgıçlar gölün zemininde bir el feneri, bir de av ceketi buldular. Ceketin cebinde üzerinde Mike'ın imzasının olduğu bir av ehliyeti vardı. Ancak ne botlarda, ne cekette, ne de ehliyette timsahlara ait diş izleri bulunmuyordu. Ayrıca eşyalar Mike'ın kaybolduğu tarihten beri suda kalmış gibi durmuyordu. Hatta el feneri açıldığında çalışıyordu. Eşyaları Mike'a bağlayacak herhangi bir D N A da yoktu. Buna rağmen Mike'ın timsahlar tarafından yendiği kabul gördü ve adam kaybolduktan altı ay sonra mahkeme kararıyla ölü ilan edildi.
Mike'ın kaybolmasının üzerinden beş yıl geçmişken Denise yeni bir evlilik yaptı. Evlendiği kişi çocukluk arkadaşı Brian Winchester'dı. Çift daha önce Denise ve Mike'ın yaşadığı evde kalmaya başladılar. Bu sırada hiçbir medya kuruluşuna konuşmadılar. Mike'ın annesi Cheryl Williams, oğlunun göle düşüp timsahlar tarafından parçalandığı teorisine ikna olmamıştı. Dosyanın kapanmaması için çalışmalara başladı. Yerel gazetelere ilan verdi. Billboardları kullandı. Yetkililere sürekli baskı yaptı. Herkes artık durumu kabullenmesi gerektiğini söylese de o durmuyordu. Sonunda yaptığı lobi sonuç verdi ve yetkililer iki bin dört yılında adamın kayıp dosyasını yeniden açtı. Olayda şüpheli durumlar vardı. Mike'ın gölde kaybolduğu günün akşamı fırtına çıkmıştı ve adamın teknesi rüzgarın estiği tarafla uyuşmayan bir yerde bulunmuştu. Ayrıca tekne bulunduğunda deposu doluydu. Eğer Mike motor çalışır haldeyken düşseydi tekne yakıtı bitene kadar gölde dolaşırdı. En tutarsız tarafınsa timsah saldırısı olduğu ortaya çıktı. Timsahların soğuk havalarda avlanmadığı uzmanlarca açıklandı. Mike Aralık ayında kaybolduğu için timsahlar tarafından yenmiş olması neredeyse olanaksızdı. Sonrasında bulunan eşyalarda diş izi olmaması da bunu destekliyordu. Ancak başka bir teoriyi öne çıkaracak bir kanıt da yoktu. İlk arama çalışmalarına çok sayıda gönüllünün katılmış olması olay yerini bozmuştu. Bu belki de başka delillerin yok olmasına sebep olmuştu. Sonunda dosya iki bin yedide yeniden kapandı. Soğuk vaka görevlileri artık anne Cheryl'ın aramalarını cevapsız bırakıyordu. Kadın yıllarca farklı yetkili mercilere iki yüzün üstünde mektup yazsa da hiçbir sonuç alınamadı. Ancak yıllar sonra yaşanan bir gelişme vakayı yeniden gündeme getirecekti. iki bin on iki yılında Denise ve Brian ayrıldılar. Söylentiye göre Brian bir seks bağımlısı olduğu için ilişkileri yürümüyordu. iki bin on beş yılında boşanma davası açıldı. Bir gün Denise aracıyla işe giderken arka koltuktan biri silahla üzerine atladı. Bu Brian'dan başkası değildi. Adam aramalarını açmadığı ve mesajlarına cevap vermediği için bunu yapmıştı. Boşanmak istemiyordu. Silahı kadını değil kendini öldürmek için getirmişti. Denise araçta sakince konuşarak adamı ikna etti ve Brian sonunda kendi aracına binerek eve gitti. Denise ise olayı polise bildirdi ve Brian tutuklandı. Mahkemede suçlu bulunan adam önce yirmi yıl hapis cezasına çarptırıldı. Daha sonra bu cezanın bir kısmı ceza puanına çevrildi ve adama yirmi yıl denetimli serbestlik verildi.
Bu olaylar anne Cheryl'ın ilgisini çekmişti. Brian'ın mahkemesinde Mike'ın dosyası hiç gündeme gelmemiş olmasına rağmen kadın Brian'ın oğlunun kayboluşuyla ilgisi olduğunu düşünüyordu. Çünkü Denise ve Brian, Mike ölü ilan edilince hayat sigortasından bir buçuk milyon dolar almışlardı. Mahkemeden bir süre sonra on sekiz Ekim iki bin on yedi tarihinde polisten bir açıklama geldi. Mike'ın doğup büyüdüğü yerin sekiz kilometre uzağında üzerinde ahşap levhaların olduğu bir çukurda bir ceset bulunmuştu. Yetkililer yapılan incelemede cesetten alınan D N A örneklerinin Cheryl Williams'la örtüştüğünü açıkladı. Mike Williams'ın cesedi tam on yedi yıl sonra bulunmuştu. Yapılan otopside adamın cinayete kurban gittiği belirlendi. Ceset bulununca gözler öncelikle eski eş Denise'e çevrildi. Kadın sekiz Mayıs iki bin on sekizde vakada yapılan inceleme sonucu gözaltına alındı ve sonrasında tutuklandı. Savcı cinayetin Denise tarafından işlendiğine dair bir iddianame hazırladı. Kadının avukatı ise tüm suçlamaları reddetti. Denise medyanın ilgisine karşı da kayıtsız kaldı. Kadının yirmi dört Eylül iki bin on sekizdeki mahkeme gününe kadar tutuklu kalmasına karar verildi. Bu sırada polis Brian Winchester'ı da sorguluyordu. Adam sonunda Mike'ı Denise'in isteği üzerine silahla vurduğunu itiraf etti ve bu itiraf kaydedildi. Bu kayıt Denise'in mahkemesinde delil olarak kullanıldı. Brian'ın itirafına göre kendisi ve Denise lise yıllarında sevgiliydiler ve ikisi de evlenmiş olmalarına rağmen ilişkileri devam etmişti. Çift gizli gizli buluşarak eşlerini aldatıyordu. Denise Mike'dan boşanmayı düşündü ancak ailesinin dini sebeplerden dolayı buna karşı çıkacağını biliyordu. O sebeple ikili Mike'ı öldürme planı yapmaya başladılar. Denise hem Mike'ı hem de Brian'ın karısı Katie'yi öldürecek bir tekne kazası planladı. Ancak Brian çocuklarının annesini öldürmek istemiyordu. O yüzden sadece Mike'ı öldürmeye karar verdiler. Bunu bir bot kazası gibi göstereceklerdi. Olay günü Mike ve Brian Seminole Gölü'ne avlanmaya gitti. Burada Brian Mike'ı göle attı ve boğulmasını umdu. Ancak adam su yüzeyindeki bir dala tutunmaya çalışınca onu pompalı tüfekle kafasından vurdu. Sonra da cesedi başka bir yere gömdü. Son olarak Mike'ın aracını temizledi ve olay yerinden ayrıldı. Denise'in avukatı cinayeti kadınla ilişkilendirecek hiçbir fiziksel delil olmadığını ve her şeyin Brian tarafından kurgulanmış olduğunu savundu. Buna rağmen jüri Şubat iki bin on dokuzda Denise'i suçlu buldu ve ömür boyu hapse mahkum etti. Anne Cheryl Williams bu karardan sonra adaletin yerini bulduğunu dile getirdi.
Denise'in avukatı ise bir üst mahkemeye itiraz edeceklerini açıkladı. Ocak iki bin yirmide temyiz mahkemesine itiraz edildi. Mahkeme Denise'i cinayetle suçlayacak birinci dereceden bir delil olmadığına hükmetti, ancak cinayeti planladığı kararını onadı. Kadının cezası otuz yıla indirildi. Denise Williams şu an Florida'da cezasını çekiyor. Brian Winchester ise cinayetin detaylarını itiraf etmeden önce yetkililerle bir anlaşma yapmıştı. Mahkemede Denise'in aleyhine tanıklık yapması ve tüm gerçeği itiraf etmesi karşılığında dokunulmazlık aldı. O sebeple Brian cinayet davasında sanık olarak yargılanmadı. Adam hala Denise'i silah zoruyla alıkoymaktan kaynaklanan cezasını çekmekte. Cezası bittiğinde tümüyle serbest kalacak.